Selamünaleyküm sevgili dostlar, hoş geldiniz yeni videomuza. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys'la devam ediyoruz abi. Daha önceki videoyu izlemediyseniz hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Fall Guys biliyorsunuz çok sevdiğim ve eğlendiğim bir oyun. Bakalım oynamaya çalışacağım. Vallahi Fall Guys. Bu arada bu tarzdaki oyun önerilerinizi mutlaka yoruma bekliyorum. Arkadaşlar yorumlarınız bizim için çok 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 önemli. Sizlerin her bir yorumu değerlendirip ona göre oyun çıkarmaya çalışıyorum. En son P E S videosuyla devam ediyorduk. O P E S videosunu izlemediyseniz kart sekmesinden hızlı bir şekilde gidip izleyebilirsiniz. Bakalım Fall Guys'ta sizlerle birinci olmaya çalışacağım. Sıkılana kadar oynamaya çalışacağım abi. Vallahi gerçekten sıkılana kadar oynamaya çalışacağım. Hadi maç bul abi ya. Bu arada dediğim gibi kanalımız gerçekten çok güzel gidiyor. Şu aralar videolar atmaya çalışıyorum, yayınlar yapıyorum. O yüzden sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, ve sizler halen abone olup da bildirim açmayan insanlar varmış. Onları YouTube'dan ayarlar kısmında görüyorum arkadaşım. Arkadaş görüyorum sevgili değerli takipçim. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Gerçekten zamanımı ayırmaya çalışıyorum sizler için, çok kıymetli. Ee, sizlere bir vakit ayırıyorum. Sizlere bu vaktin en güzel karşılığını beni sonuna kadar izlediğinizi düşünerekten aldığımı düşünüyorum. Sizler sonuna kadar izlemiyorsanız da mutlaka sonuna kadar izleyin, videolarımız bizim için çok önemli. Bıdı bıdıyı kes arkadaşlar, devam edelim hadi ya, başla abi. Başla başla. Valla ben şu oyunda uzun süredir oynamıyorum. Gerçekten uzun süredir oynamıyorum. Bu haritayı biliyorsunuz en sevmediğim, en iğrenç <laughs> kaptığım harita gerçekten. Ben bu haritada bir, bir türlü birinci olamamıştım. Ama en son videomda olmuş muydum? Olmamıştım herhalde. Olmadım olmadım. Hadi bakalım. Bomba gibi oğlum, W A S D ile mi gidiyorduk? Nasıl gidiyorduk? W A S D ile gidiyormuş. Oy hadi Allahu Ekber. Ya çekil çekil lan. Ya hayır. <laughs> Hayır ya. Ya sizin var ya, ben gelmişinizi geleceğinizi var ya Allah'ım. Ya geçecek gene tam. Şansıma yemin ederim. <laughs> Vallahi şansa. Başka bir şey değil. Abi hadi şansıma ben bugün güveniyorum. dört kişi geçmiş oha. Gerçekten burada ben yapamıyorum ama. Yemin ederim geçiyorum. Vallahi geçiyorum. Billahi geçiyorum. Hadi abi hadi abi hadi abi.
Abi hadi ne olur abi. Abi ne olur. Abi ne olur ne olur. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Geçtim süper abi. Allah'ım vallahi geçtim ya, yemin ederim orayı tek seferde geçmek benim için çok güzel oldu. Vallahi <laughs> kalbim durdu yemin ederim var ya. Arkadaşlar dediğim gibi sizler de bu tarzdaki videolar istiyorsanız lütfen beğenin. Ben çok eğlenerek çekiyorum. Sizlerle eğlendiğinizi düşünüyorum. Gerçekten kanala farklı içeriklerde düşünüyorum. Her zaman yeni oyunlarımız da gelecek. O yüzden bomba gibi geliyoruz abi. Hadi bakalım. Kafaya taktım abi, birinci olacağım. Bugün bilmiyorum, bende bir şey var. Birinci hırs, e, e, ne derler ona? Hırsı var. Hırs böyle hırs bürüdü. Birinci olacağım. <clears throat> Hadi bakalım. Hangi harita güzel bir harita ver. Abi şu toplu haritalar bana güzel haritalar vermiyor oyun verse. Şu bal peteğini de çok seviyorum. Videolarını izliyorum. Gerçekten çok keyif alıyorum ama bilmiyorum, vermiyor bana. Bana nerede zorlu görev, nerede zorlu harita varsa oraları veriyor. Başka bir harita verirse, yeni haritalar verirse olur. Bu arada sizler de oynuyorsanız mutlaka belirtin ya. Oynayacak arkadaşlar da arıyorum gerçekten. Aa ben burada iki saat var ya tereddüte girerim. Ben burada kesin elendim. yüzde yüz elendim. Ya buraya kadar izlediyseniz elenmişimdir. <laughs> Vallahi elendim. Kesin elenmişimdir. Ya vallahi demeyelim de kesin elendim. Çünkü bu kadar kişiyle burada kalmak çok zor ya. Neyse. Hadi. Ya şere... Aa. Ya. Son anda tut. <laughs> Neyse tekrardan yeni maçta karşınızda olacağım. Bu arada tutmasaydı var ya ben çok yanlış oynadım. Hiç sağ tarafa hiç gitmedim. Bilmiyorum, gözlerim ağrıyor. Çok yoruyorum. Ee, çok böyle konsantre oluyorum. Ekran beni yoruyor herhalde, yanlış bilmiyorsam. Dur bakalım ya. Dur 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 dur. Başlayacağız abi. Şimdi ikinci yani ikinci maçımızda ikinci yeni birincilik ümidiyle başlayacağım. İnşallah olacak gerçekten. O yemin ederim o adam beni bulsun abi. O adam beni bulsun. Ben burada YouTube'a video çıkarmaya çalışıyorum. <laughs> Yemin ederim bu arada of, hangi harita? Bu harita hangi haritaydı ya? Ya bana hep zorlu haritamı verirsin ya oyun ya. Yemin ederim bana hep zorlu haritamı verirsin ya. Ne kadar iğrençleşmeye başladın ya. Uhu.
Şurada atlıyoruz değil mi? Abo Fall Guys. Selam ke. Abi bu sefer yapacağız. Bu sefer birincide oynayacağız abi. Bu sefer birincide oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Orta mı? Orta yo. Ortaya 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 ortaya. Ortaya ortaya. Bura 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 bura. Ya ittirmeyin kalktırmayın, beraber geçelim işte. Ya şansıma tüküreyim. Dur. Aç abi, aç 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 aç. Aç aç. Aç, çekil çekil abi. Ya hayır. Bura çok zor. Ya şaka gibi, yemin ederim şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi ya. Şaka gibi, vallahi şaka gibi ya. Yemin ederim şaka. Tekrar deneyeceğim. Son kez deniyorum abi. Son kez deniyorum. Gerçekten son kez. Ya moralim bozuldu ya. Abi kırk iki dedi. Gördüm yukarıda. Dikkat ettim. Gözüm oraya odaklandı. kırk üç bendeydi ya. Ya gerçekten bendeydi ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Vallahi gece bilmem kaçta yayın yap, yayın diyorum, video çekiyorum. Yine aynı harita ya. Uf. kırk iki abi ya. Bir kişi ben atladım ama ya. Orada kayıtlara sizlere göstereceğim orada. Orada kayıtlarda ben atladım ya. Yanlış bilmiyorsam, ben yanlış görmesem orada ben atladım. Yemin ederim orada ben atladım ya. Hadi ya, hadi neyse. Hileyi görebiliyor musunuz? Hile var abi. Ya hile var ya. Nereye kazanıyoruz? Nereye kazanayım? Hile var ya. Bu oyuna da hile yapıyorlarsa yuh. Birinci giden gitmiş midir? Giden vardır ya. Ya vallahi moralim bozuldu. Hile var, hile. Kazanamadık, kaybetmedik ya, kay kaybetmedik diyor.
Moralim bozuldu ya. Keyifle girdiğim oyundan moralsiz ayrılıyorum ya. Neyse. <laughs> Arkadaşlar gerçekten gıcık oldum bugün. Birinciliği ya bir o adam beni tuttu, yemin ederim kanser etti. Ee, son atlayıcı ben oldum, beni saymadı. Ee, öbürüncüyü saydı. Burada da e, hile vardı. Ya ben <laughs> yemin ederim ya. Bugün olmadı ama gerçekten ben keyif alıyorum bu videoyu çekerek. Yani siz de keyif aldıysanız video sonuna kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın. Kanala abone değilseniz abone olun. Yanlarda çıkan videoları da mutlaka izlemeyi unutmayın. Sizler ne kadar bana destek olursanız ben de o kadar bu YouTube işini daha çok sevmeye başlıyorum ve daha çok video çıkarmaya başlıyorum. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bye bye.